6 Aralık 2023. Burası sular altında kalan 10 köy ve 1 ilçeden en büyük köylerden birisi Tekkale Köyü. Buraya geçen hafta gelmiş olduğumuzda suların camiden yaklaşık böyle bir 1-2 metre aşağıda olduğunu görmüştük. Şimdi geçeceğiz ve nerelerde olduğunu tekrardan takip edeceğiz. Zaten sürecin başından beri ben böyle takip ettim buraları. Şimdi hem bir uzun videoyla hem de kısa bir videoyla yeniden diğer sosyal medya hesaplarını da paylaşmış olacağım. Burası köyün deresi şu anda. Artan yağmur ve karlarla beraber dere biraz daha artmış durumda şu anda. İlerleyen dönemlerde sanırım biraz daha artacaktır. Burada da aynı şekilde görüyorsunuz, her yerden su geliyor. Sularıyla böyle meşhur bir köy aynı zamanda Tekkale Köyü. Şu anda eski sağlık ocağının oradayız. Burası normalde köye misafir olarak daha dışarıdan gelenler falan aşağı yolu kullanıp geldiği için geçen senelerde burası aslında bayağı bir yüksek yerde. Şu anda ben yukarıdan geldiğim için burası böyle kısa geliyor. Bakın burada da su altına kalacak olan evler zaten sökülmeye başlamış yavaş yavaş. Burası sağlık ocağının olmuş olduğu yer. Hemen buranın az altında da okul vardı. Okul şu anda suyun altında zaten. Sürekli sormuş olduklarınızdan birisi bu kadar su nereden geliyor? Bu kadar su işte böyle biriken kar suları, doğal suların oluşumuyla oluşan dereler, göller buralar ve şu anda da gelmiş olduğumuz noktada burada da yine aynı sonbahar renkleri gördüğünüz gibi her şeyiyle ortada. Yeşil, sarı, kırmızı bütün renkler ve gürül gürül akan deresi. Bu dere gürül gürül akarken nereye kadar akıyor? Baraj gölünün kuyruğu bu köyde de buralara kadar geldiği için sadece buralara. Buradan itibaren dere artık durgun akmakta. Aşağı doğru devam ettiğimizde suda enerji üretiminden dolayı bir geri çekilme var. Geri çekilme belli bir dönemde olacak. Daha sonrasında yeniden yükselecek. Tabii bu gelgitler şeyi bozabilir. Nasıl desem, daha önce hani böyle heyelanlı alanlar falan konuşuyorduk. İşte o heyelanlı alanlarda gelgit yaparak buraları bozabilir. Bakın geçen hafta gelmiş olduğumda bu su seviyesi normalde buralarda yürüyemiyordu. Tam şuradaydı, duvarın dibinde. Ben hatta oraya şu sağlık ocağının arkasından böyle buradan şu evin önlerinden geçerek oraya kadar gelmiştim. Şu an itibariyle bu suda bu kadar bir geri çekilme var. Yaklaşık herhalde bir metre yükseklikte aşağı düşmüş. 10 metrede yatık arazide geriye doğru çekilmiş. Zaten burada da görüyorsunuz. Balıklar da aynı şekilde. Balık soruyorsunuz. Bakın bir sürü balık var suyun içerisinde. Görebiliyor musunuz? Şu anda biraz daha yaklaştırayım böyle.
Burası da Alabalık Deresi olan bir dere aynı zamanda. Ve su çekildiğinde nasıl bir görüntü çıkacağını da aslında görüyoruz. Bakın bu normalde bu ağaçlar falan hep gölün oraya doğru götürmüş olduğu ağaçlar. Mesela geçen hafta geldiğimde şuranın üzerinden size hitap ediyordum ve bu caminin içerisine nereye kadar, şu cama kadar suyun yükseleceğini anlatıyordum. Şu anda su geri çekildi. Yani şurada şöyle geçecek olursam sizlere bir de oradan tarif edeceğim. Ama yine söylüyorum, lakin bu yükseklik devam edecek. Çünkü su halen daha maksimum seviyesini görmedi. Bakın merdivende şuraya kadar dolmuştu, şu basamağa kadar. Ama su seviyesi tekrardan geriye doğru dipe kadar inmiş. Yani bu su seviyesi yükselecek. Bu caminin şu ikinci, hemen şuradaki şeriti göstereyim sizlere. Bir saniye. Şurası bakın şöyle. Şu şerit şöyle buraya kadar, yani şöyle buraya kadar su seviyesi halen daha yükselmeye devam ediyor olacak. Burası da dediğim gibi büyük köylerimizden. Buradan aşağı mezarlıklar, okul, tarla, arsa, ev, bir sürü anıları suyun altında olan köylerimizden. Yakın bir köy zaten. Burası ilçeye, eski ilçeye 7 kilometre uzaklıktaydı sadece. Şu anda biraz daha uzak. Bu bulunduğum yerden söylüyorum. Yoksa normalde yeni yerleşim yeriyle birebir. Şöyle gösterdiğimiz zaman göl seviyesi ne kadar çekilmiş. Sizlere geçen hafta şuradaki ağacın altındaydı su göl seviyesi. Buraya kadar geriye doğru çekilmeye başladı enerji üretimi olduğu için. Enerji üretimi bittikten sonra daha sonra yeniden burası aynı şekilde devam edecek. Şöyle evlerin arasından geçip diğer tarafları da göstermeye çalışacağım. Buradaki bağlantılar kesilmiş sanırım Telekom'daki, çünkü zaten buradan aşağı bir şey yok. Buradaki vatandaş evini sökmemiş hiç. Sanırım su seviyesi buraya vurmayacağını düşünüyor. Ama yükselirse bir kez de olsun şu balkonu görebilir. Yukarıda zaten yıkım devam ediyor. Şöyle buradan geçecek olursak diğer taraflara doğru. Bakın burada da hemen hemen her evin etrafında çeşit çeşit ağaçları görebiliyorsunuz.
Buradaki müstakil yaşam da aslında buradaki köy hayatını bizim diğer ilçede arayacağımız bir sürü özleyeceğimiz hayatlardan birisi olacak. Çünkü diğer yerde maalesef hep daha çok apartman hayatı olduğu için bizler bu manzaraları çok arayacağız. Gölün görüntüsü güzel görünüyor manzara olarak ama tabii içeride kalan anılar, birikilmişlikler olduğu için maalesef insan o gözle de bakıyor. Şimdi şöyle döndüğümüz zaman buradaki evlere, şu yukarılarda bakın yıkılmış evler var. Buralara kadar su seviyesi çıkması öngörülüyor. O yüzden zaten söküldü. Şuradaki ev hiç sökülmemiş mesela. Bakın. Çünkü su seviyesi buraya kadar çıkmayacağını düşünüyor vatandaşlar. Ama bu suyun bir kod seviyesi var. Maalesef oraları bir kere de olsun görecek. Daha sonrasında geriye çekilme yaşanacak. Şimdi buradaki görüntüyü sizlere daha geniş bir açıdan göstermek istiyorum. Aslında şöyle şu tepeye çıkıp oradan daha iyi gösteririm burayı ama oraya nasıl gidileceğini tam bilmediğim için onun da bir araştırmasını yapacağım. Bir sonraki videoda daha yukarıdan bir çekim olacak. Ama şu anda Tekkale köyünde suyun seviyesi bu şekilde. Nerede diye soracak olursanız yukarıdaki caminin hemen önünde su seviyesi. İlerleyen zamanlarda tekrardan buraya kadar yükselecek. Geçecek hatta burayı. Ama şu an itibariyle burada vatandaşın alabileceği, değerli gördüğü varsa alabilir. Aksi takdirde su seviyesi bir daha yükseldiği zaman sanırım maksimum seviyesi gösterilebilir. Çünkü bir kere dolması lazım ki en üst betonda kaçak var mı yok mu bunun da kontrolü yapılıyor. Öyle söylemişlerdi. Şimdi buradan veda ederken şöyle yeniden sizlere tam olarak bir çevre kontrolü yapıp neresi olduğunu gösterip buradan tarif edip uzaklaşıyorum. Daha sonra başka bir köyde görüşmek dileğiyle. Çünkü geçen sene bu zamanlarda ilçenin içerisine suyun yükselişini izlerken şu anda gördüğünüz maksimum nerelerde, nerelere kadar dolmuş onları gösteriyoruz. Köyün deresi sadece şu kavak ağacının hemen altında şu anda. Yani tam şurada durgun akmakta. Onun altında hemen biraz daha yükselecek tabii ki. Ben sizlere bir dahaki çekimi bakın şuradan yapmayı düşünüyorum. Şu tepeden, şu tepeye çıkıp ta ki ta şuraya kadar çıkıp oradan sizlere bir çekim yapmayı düşünüyorum. Çünkü oradan burası daha net görünecektir böyle. Hakim bir nokta orası. Ama oraya bir yolu ben göreyim. Sizlere anlatacağım.
Sizlere de teşekkür ediyorum. Buraya yeni video atmaya başladım biliyorsunuz YouTube'a. Bunlar biraz daha profesyonelleşecek zamanla. Şu anda hem sizlerin desteğini hem de altyapısını oluşturmak için böyle biraz daha hızlı çekimler oluyor. Bunların illaki editini, video geçişlerini ve biraz daha ekipman olarak da güçlendirilmiş bir şekilde yayınlamaya çalışacağım. Şimdi buradan veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi günler dilerim.